Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Suriye'nin kuzeyinde dün akşam sekiz terörist etkisiz hale getirildi. Böylece son on gün içinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı elliye yaklaştı, dedi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, Başkanı Şahap Kavcıoğlu, enflasyon tahminlerinde herhangi bir değişikliğe gitmeyerek iki bin yirmi üç yıl sonu tahminini yüzde yirmi iki virgül üç, gelecek yıl sonu tahminini de yüzde sekiz, sekizde sabit tuttuklarını bildirdi. Türkiye, on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü birlikte yapılacak Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için sandığa gitmeye hazırlanıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye'nin günlük petrol üretiminin beş yıl önce kırk elli bin varil, geçen sene seksen bin varil olduğunu belirterek, bu son sahayla, Gabar Dağı, birlikte, birkaç yıl içinde ilave yüz bin varil daha üretim imkanına kavuşmuş olacağız. Böylece yıllık üretimimiz, tüketimimizin neredeyse yüzde yirmisini, belki bir miktar fazlasını karşılayabilir hale gelecek, dedi. Kahramanmaraş merkezde altı Şubat'taki depremlerde kısmen hasar gören tarihi Maraş Çarşısı ile Demirciler Çarşısı'nda kepenk açan esnaf, acılarına ve hasarlı dükkanlarına rağmen vatandaşa hizmet etmeye devam devam ediyor. Medicana Ataşehir Hastanesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Uzmanı Doktor Özlem Sezgin Meriçliler, herkesin belirli dönemlerde yorgunluk yaşayabileceğini belirterek, altı aydan uzun süren yorgunlukta altta çok farklı bir hastalık sebebi bulunabileceğini bildirdi. Temizlik kampanyasına Siverek Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü ekipleri okulun çevre düzenlemesi, yıkama, ilaçlama ve çim biçme çalışması yaparken öğrenciler ise mahallede çöp topladı. Seçime sayılı günler kala çalışmalarına ara vermeden devam eden Şanlıurfa Bağımsız Milletvekili adayı Mustafa Hakkı Bucak Şanlıurfa ve ilçelerinde vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Altı ilde elektrik dağıtım hizmeti sunan Dicle Elektrik, faaliyet gösterdiği Güneydoğu Anadolu bölgesinde insana dokunan projeleri hayata geçirmeye devam ediyor. DEDAŞ bünyesinde S T A J yapan yüzlerce öğrenci daha sonra DEDAŞ çalışanı oldu. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Dusak, her gün olduğu gibi vatandaşlarla bir araya gelmeye, on dört Mayıs genel seçimlerinin önemini anlatmaya devam ediyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, tarım yapmaya elverişli olmayan eğimli alanlarda, güneşten yararlanarak yenilenebilir enerji üretmek amacıyla GES tarlalarını artırıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından kış turizmine yönelik Güneydoğu Anadolu bölgesinin tek kayak merkezi olan Karacadağ Kayak Merkezi'nde başlatılan otel ve park çalışması devam ediyor. Konaklama ihtiyacının giderileceği otel çalışmasıyla Şanlıurfa kış turizminde de cazibe merkezi haline gelecek. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından başlatılan Çocuklarımız için Hep Birlikte Bir Tır Dolusu Mutluluk Şehrine Geliyor projesi kapsamında düzenlenen etkinlikte çocuklar eğlendi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi fuar alanında Gold Fuar firması tarafından organize edilen Gıda, Tarım ve Hayvancılık Fuarı kapılarını ziyaretçilere açtı. Deprem felaketi sonrası Urfa'da açılan ilk fuar olması ile dikkat çeken fuar, dört yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında ziyaretçilere açık olacak. Gazeteci, yazar ve sunucu Abdurrahman Uzun, Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte konuşan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızın balkon konuşmasını sadece Türkiye dinlemeyecek, bütün dünya dinleyecek, dedi. Haliliye Belediyesi, mevcut parklarda ağaç dikimleri gerçekleştirilirken, ilçeye kazandırılan yeni parklarda da çalışmalar devam ediyor. Eyyubiye Belediyesi tarafından yapımı üstlenilerek yatırımcıya tahsis edilen ve iki yüz elli gencin işbaşı yaptığı fabrikanın açılışında konuşan Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, nihai hedefimiz Eyyubiye'de işsiz genç bırakmamak dedi. Karaköprü Belediyesi ilçede kalıcı bir yapıya daha imza atarak vatandaşların hizmetine sunuyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin Doğukent Mahallesi'ndeki vatandaşlara sözünü verdiği semt pazarı için çalışmalar başladı. Tertemiz Eyyubiye sloganıyla ilçedeki tüm mahallelerde detaylı temizlik çalışmalarına devam eden Eyyubiye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün çalışmaları, halkın takdirini kazanıyor.